Herhangi bir alanda bir karar vermek durumunda kaldığınız süreciniz nasıl ilerliyor? Yanlış gözüken ancak sonucu itibariyle doğru biten karar aldınız mı? Tabii benim bütün kararlarım öyle. Buna controversial diyoruz. Benim verdiğim kararların çoğu controversial kararlar oldu. Hepsi yanlış gözüküyordu. Sultanahmet Meydanı'nda konser verme kararı çılgınca, delice ve yanlış gözüküyordu. Ve hatta dediğim gibi yani bir sürü insan bunu engellemek için aktif bir şekilde çalıştılar. Size bir sürü şey de söylemedim. Aklıma gelmedi şimdi. Daha acısını söyleyeyim. Bize prova yapacak stüdyo vermediler. Normalde okulun büyük bir stüdyosu vardı. 100 metrekare, 120 metrekare. Bütün okul grupları orada çalışıyor. Bize boş gün yok diye, ki ben kendi ellerimle kurmuşum o stüdyoyu yani. O stüdyoyu vermediler. 12 metrekare stüdyoda 8 kişi, 9 kişi, 10 kişi prova yaptık haftalarca. O kadar engellemeye çalıştılar. Çünkü çok yanlış bir karar olarak gözüküyordu. İnanılmaz ya. Ya ayakta duruyorsun, gitarın başka birine değiyor yani. Mümkün değil değmemesi. Oturacak yer yok. Davul ağzımızın içinde resmen. Çok acayip yani. Ufak bir okul stüdyosu işte. Büyük bir zulüm yani. Sonra okulun en çok gurur duyduğu şeylerden biri oldu. Biz o senenin sonunda ödül aldık. Okula yaptığımız, okul kültürüne yaptığımız katkılardan dolayı. Nasıl ilerliyor süreç? İnatla ilerliyor. İyi planlamayla, çok iyi planlayacaksın. Ben hiçbir zaman böyle riskli bir adım atmadım. Rektörün haberi yoktu bunlardan. Tabii ki sonradan haberdar ettim. Büyük bir şok içerisinde bir deprem oldu okulda. Rektörden başlayarak müzik kulübüne kadar büyük bir deprem oldu. Aradaki okul görevlilerini tahmin edebilirsiniz yani. Her yeri birbirine kattım. Yapacak bir şey yok. İnsanlar size tabii ki karşı çıkacaklar. Her an, her saniye. En iyi elinizden gelecek yapabileceğiniz şey inatla ilerlemek. O günün şartlarında o kararın yanlış olduğunu bile bile ilerlediniz mi? Burada mantık yanlış olduğunu söylerken sizi iten şey ne oluyor? Yanlış değildi ki. Bence çok doğru bir karardı. Ben iyi bir liderim, iyi bir orkestra şefiyim. 3 senelik bir grup. Okulda hiç bu kadar deneyimli bir grup da yok aslında. Deneyim biriktirmiş. Bütün millet grup kuruyor. Bir sene sonra ayrılıyorlar. Türkiye'de doğru düzgün grup çıkmaması gibi bir şey yani. 50 senedir Moğollar var işte, MFÖ var falan. Başka grup var mı? Yok. Onun gibi bir mevzu. Okulda da bir sene sonra ayrılıyor. 3 senedir devam eden bir tek bizim grubumuz vardı. Ayrılmalar olsa bile, içinden kopmalar olsa bile. Ben hiç yanlış karar olarak görmedim bizim orada konsere çıkmamız. Kendince doğru olması lazım yani. Yanlış bir karar hiç tercih etmedim. Niye diyeyim? Mutlaka bir doğrusu vardır ama controversial dediğim gibi çok karar var böyle. O projeye girmeli miyiz, girmemeli miyiz? O yatırımı yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Bu takımı yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Bu insanı işe alacak mıyız, almayacak mıyız? Bu insanı işten kovacak mıyız, kovmayacak mıyız? İnsanlara yanlış gelen çok fazla karar verdim. Yaptırdım. Mesela çok basit bir örnek. Geçen sene işte Kasım'da bir tane proje aldık. Bir proje yapıyoruz. Devasa bir proje. Çok büyük bir proje. Ve 6 ay süremiz var proje yapmak için. 6 proje var içerisinde. 6 ay süremiz var. Dediler ki projenin bütçesi belli. Nasıl yapıyorsan yap. 16 kişilik takım kurdum. 10 tane junior var içinde. 2 tane senior var. Biri de benim. Mümkün değil. Yazılım mimarisini kim yapar? Mimar. Yazılım mimarı yapar değil mi? Yazılım mimarımız yok. Ben varım.
Benim de başka 1000 tane işim var. Junior'lara yaptırdım. Daha hayatında yani Coyotiv'den yeni mezun olmuş, hayatında ya da okuldan başka bir üniversiteden de yani yeni mezun olmuş, hayatında yazılıma ilk defa adım atan insanlara devasa bir uygulama mimarisi yaptırdım. Aylar sürdü. Sonra o mimarinin OOP modelini çıkarttırdım. Test yazdırdım. Aylar sürdü. 2 ayımızı, 3 ayımızı böyle geçirdik. Ne veri tabanı var, ne REST API var, ne ön yüz var, hiçbir şey yok. Herkes class diagram çalışıyor, herkes OOP modeli çalışıyor, herkes test yazıyor. 10 kişilik ekip devasa tecrübe kazandılar tabii. Yani herkes yanıyor. Diğer proje paydaşları geliyor, diyor ki müşteriye ne diyeceğiz ya? 2 aydır çıktı gösteremiyoruz. Çıktı gösterebileceğimiz bir şey yok yani. Bir şey göstermemize gerek yok. Aylar geçti. Biz ya o hazırlık döneminde herkes yine bana karşı cephe aldı. Yani şirket kurmanın kolay bir şey olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Kendi şirketin var, kafan rahat falan ama öyle değil yani. Özellikle hani Coyotiv gibi otonominin çok yüksek olduğu, herkesin rahatlıkla konuşabileceği bir ortam olduğu bir yerde devasa eleştirilere maruz kaldım. Böyle proje yönetilir mi? Batacağız, yapamayacağız, bu proje çıkmayacak falan. Projenin deadline'ı belliydi yani ilk alırken projeyi. 6 ay da değil, 5 ayımız vardı yapmak için. Dedim ki çıkacak proje. Tabii ki çıkacak. Ben bugüne kadar 10 senedir deadline kaçırmadım. Bu deadline'ı da kaçırmayacağım. Bu proje çıkacak. Biraz ona güvendi insanlar ve beni takip ettiler. Yoksa şey gibi, korsan gemisindeki gibi mutiny deniyor. Baş kaldırmak çok olasıydı, çok mümkündü. İnsanlar bırakıp gidebilirlerdi yani şirketi. Ama ben düzeni iyi kurdum. Onlar bırakır, yerine başka developer alırım. Ne yapayım? Ben okulum sonuçta. İnsan yetiştiriyorum. Benim işim bu bir yandan da. Dolayısıyla bağlı değilim ki benimle beraber çalışan developer'a. İşi bırakırsa yerine başkasını yetiştiririm yani. Yetişene kadar kendim kapatırım eksiğini. Aylarca böyle çalıştık. Sonra ama bir haftada bütün veri tabanı yazıldı. Bir haftada bütün REST API'yi yazıldı. Geri kalan 2 ayda da ön yüzlerini yazdık. Ve proje, 6 proje birden konuşulan tarihte çıktı yayına. Bir gün aksamadı. Bir saat bile aksamadı. Bir sürü bug'ı vardı, bir sürü eksiği vardı. Bunlar her projede oluyor. Her projede bunun üzerine bir de 3 ay sarkıyor o proje. Bütçesi yetmiyor, artıyor falan. Biz hepsini çözdük. O yaklaşım sayesinde çözdük. O yaklaşım sayesinde bir sürü insan deneyim kazandı. Çok controversial bir karardı yani. Ve kendi mesai arkadaşlarım, kendi öğrencilerim, 10 yıldır beraber çalıştığım insanlar bana inanmadı ve beni challenge etti. Bu olmayacak bu proje, yanlış yapıyorsun diye. Ben dedim ki olacak ve bu doğru yöntem, yanlış değil. Geçen hafta bir tane retrospektif yaptık. İçlerinden bazıları iyi ki bunu öyle yapmışız, çok işimize yaradı dediler. O zaman demiyorlardı ama. O zaman sen hiring'i doğru yapabiliyor musun? Proje planını doğru yapabiliyor musun? Projeyi deliver ettirebilecek misin? Sürekli bunları challenge ediliyordu. Bittiği noktada bugün herkes inanılmaz bir deneyim kazandı. Ve proje çıktı. Her projede olandan daha az sorun ile çıktı. Burada bir lider nasıl hareket edebilir? Mecbursun yani. Ve haklı olmaya, doğru olmaya da mecbursun. O kadar insan sana depend ediyor. Sana bağlı. Senin ağzından çıkacak bir söze bakıyorlar. Sadece onlar değil, aileleri, erkek arkadaşları, kız arkadaşları, çocukları, hepsinin geleceği sana bağlı.
O bilinçle hareket etmek zorundasın yani. Düşünmek zorundasın. Senin beraber çalıştığın birinin çocuğunun okul taksiti nasıl ödenecek seneye? Sen düşünmek zorundasın ve ona göre plan yapmak zorundasın. Onun için bir planın olmalı. Olmuyorsa o liderliği yapmayacaksın, o yöneticiliği yapmayacaksın. O kararı da vermeyeceksin. Bütün bunları hesaplayıp toplayıp karar vermek zorundasın. Ve o kararın doğru olmak zorunluluğu var. Çocuk oyuncağı değil. İnsanların hayatları burada etkileniyor. Ya bunu dramatize etmeyelim. Yani tabii ki iş bulurlar. Tabii ki kimse aç kalmaz. Herkes yazılımcı, ortalık yazılımcı kaynıyor. Kimse aç kalmaz. Özellikle de hani ben şey desem, şirket battı, referansım bu. Bu insana kefil oluyorum, bu insanı işe alın desem şirketler kapıda dizili bekliyorlar zaten yani. Ben birine referans versem zaten rahatlıkla iş bulur. Geçmişte benim yetiştirdiğim elemanları özellikle çalan şirketler oldu. Bizim beraber çalıştığımız developerlara bizim ne kadar maaş alıyorsun, 2 katını vereceğim, 3 katı vereceğim diyen şirketler oldu. Veren de oldu. Topluca bizden eleman çalan şirketler oldu. Öyle bir durumda ben referans versem kimse aç kalmaz. Herkes çok rahatlıkla hiç para kaybetmeden bir sonraki işini bulur. İnsanların hayatlarını etkileme yükünü alamam omuzlarıma ve doğru karar vermek zorundayım. Başarılı olmak istiyorsan, bir birliktelik yaratmak istiyorsan kararların doğru olacak yani. O riski alacaksın. Önceden çok düşüneceksin. 1000 kere düşünüp ondan sonra hani 40 kere falan değil 1000 kere düşünüp ondan sonra hareket edeceksin. Öyle dünden beri düşünüyorum. 2 saat bunun üzerine kafa yordum. Haftalarca, aylarca düşüneceksin bir hareket yapmadan önce. İnsanların hayatları şaka değil. Yani hayatının büyük bir şekilde etkilenmesi gerekmiyor. Akşam evde yemek yerken eşiyle çocuğuyla konuşurken huzur içerisinde yapabilmesi lazım onu. İşte de böyle bir şey oldu falan diye düşünmemek zorunda. Sen onu garanti etmek zorundasın yani. Mümkün olduğunca. O yüzden verdiğin kararlar doğru olacak. Yanlış karar veren lider olmaz yani. O yüzden ayakları biraz daha yere basan, aklı başında insanların yaşadığı ülkelerde liderler hata yaptıkları anda liderliklerini bırakıyorlar. Koltuklarını bırakıyorlar. Bu işi ben daha iyi yaparım, düzeltirim, vallahi daha iyi olur falan demiyorlar. Bırakıyorlar yani. Ben diyorlar hata yaptım. Başka biri devralsın. İşler böyle yürür. Hata yapmayacaksınız yani. Liderseniz hata yapma lüksünüz yok. 2021'de 2022'de de ben benzer şeyler yaşadım yani. İnsanlar kendi diyorum ya kendi yetiştirdiğim, yazılıma başlattığım insanlar çok rahatlıkla bana şey diyebildiler yani. Biz çok fazla test yazdık. Biz ne zaman kod yazmaya başlayacağız? Bu modelleri niye böyle yapıyoruz? Veri tabanında yapalım. Veri tabanı olmadan proje mi olur? Biraz izin de verdim. Özellikle bir lead developer'ınız varsa ve bir şey diyorsa ona da saygı göstermek zorundasınız. Tamam dedim, al yap. Al başlat ekibi. 2 hafta süre. Nereye geleceksiniz bakalım. Başladılar ve hiç ilerlemedi. Çamura saplandı yani. Durdu. İlerlemez çünkü o kadar junior bir ekiple Express yazarak, REST API yazmaya başlayarak ürün çıkartamazsın. Ekibine göre seçeceksin stratejini. Çok komik bir şey diyeceğim ama buna gerçekten bir yandan da ihtimal veriyorum. Yani Galatasaray'ın UEFA şampiyonluğunun sırlarından biri de bu. Taktiğini elindeki ekibe göre kurarsan başarılı olursun. Ve sistematik bir şekilde, istikrarlı bir şekilde çalışırsan başarılı olursun. Kendi dayatmanı yaparsan, ben doğrusunu böyle biliyorum, ben doğrusunu böyle öğrendim ve böyle yapacağım dersen başarılı olamazsın. Orada işlemez, çalışmaz yani. Doğru söylüyorsun Furkan. Liderlikle yöneticilik çok farklı şeyler ve Türkiye'de çok yönetici var ama lider yok yani. Challenge edilemez biri olduğumu söylemiyorum Enes, tam tersi. Ama challenge edenlere söylüyorum. Ben bunları düşündüm. Yani ben bunların 20 adım sonrasını düşündüm. Düşündüm yani. Benim işim o çünkü. Bunların ben hepsini yaptım da daha önce. İlk defa da yapmıyorum. Ama deneyelim sizin de dediğinizi. Sonunda kim haklı çıkacak görürüz. Ve böyle durumların hepsinde insanlar bana teşekkür ederek geri geldiler. Sezgin'in de tanıdığı bir arkadaşı var. O çocuk da mesela benden çok korkuyordu ve çok challenge ediyordu beni. Yani challenge ediyor derken sevmiyordu ve istemiyordu ve çok zorlanıyordu çalışmakta falan. Tercih etmiyordu benimle çalışmayı falan. Yine işte bundan 11 sene önceki mevzudan bahsediyorum. Sonra İngiltere'ye gittim ve ben orada bir konferanstayken nasıl denk geldik bilmiyorum. Buluşalım bir kahve içelim dedi. Dedim çok sevinirim ya, tabii ki buluşalım. Çok iyi olur. Ne zamandır görüşmedik. Buluştuk ve sağ ol dedi yani. Senin ben dediklerini şimdi anlıyorum. Anlatmaya çalıştığın, öğretmeye çalıştığın şeyleri bizi çok zorladın. Ama biz gerçekten yani şimdi dönüp bakıyorum hiçbir şey bilmiyorduk, hiçbir şey yapamıyorduk. Ben oradaki şeylerle sonra çok daha fazla ilerleyebildim. Bazen böyle oluyor. İlk defa bir şey duyduğunuz zaman o anda mantıklı gelmek zorunda değil. O anda kıymetini anlamak zorunda değilsiniz. Anlayabilseniz zaten sormazsınız. Onu da duymazsınız yani. Daha sonradan anlayabilirsiniz. Özellikle ailelerinizden bu konuda çok ders alabilirsiniz. Annenizin, babanızın dedikleri şeylerden çok fazla ders almalısınız. Anlattıkları hikayelerden ders almalısınız. Bu şey değil yani emirlerini yerine getirin diye söylemiyorum. Hatta belki öğütlerini bile öğüt olarak dinlemeyin ama hikayelerini dinleyip oradan kendinize ders çıkartabilirsiniz. Sonuçta sizden 20 sene 30 sene daha fazla yaşamış insanlar. Siz ne kadar daha başarılı olduğunuzu düşünürseniz düşünün, mutlaka onların da kendilerince bir çabaları, bir struggle'ları oldu. Problem yaşadılar. Onlardan örnek almalısınız. Annemiz babamız malum partiliyse bile evet örnek alın. Diyorum, taklit edin demiyorum. Yaptıklarını uygulayın demiyorum. Örnek alın. Dinleyin ve kendinize ders çıkartın. Bedava hikaye ya. Anlat diyeceksin, anlatmayacak mı? Zevkle anlatır. Annen, baban, deden, anneannen, babaannen. Okuma yazması yoksa bile köyde topladığı çayların, ne bileyim güttüğü koyunların üzerinden bir hikaye çıkar. Sonrasında işinize yarar. Belki o an anlamayabilirsiniz. Ben şimdi mesela bütün anneannemi, dedemi, babaannemi, diğer dedemi kaybettim. Keşke bu kafaya onları kaybetmeden önce gelseydim diyorum. Çok konuştururdum yani. Çok anlattırırdım. Çok yaşamış insanlardı çünkü. Deneyim öyle bir şey. O deneyimi bulduğunuz anda faydalanmanız lazım. Çünkü alternatifi ne? Siz yaşayacaksınız o deneyimi. Anca öyle öğrenebilirsiniz. Çok pahalı bu da. Ya hata yaparsanız. Geçmişe dönük hikaye dinleyip öğrenmek çok daha güzel. Buradaki en önemli kriter Kafayı çalıştırmak lazım. Bilinçle, bilimsel metodolojiyle o dinlediğiniz hikayeleri yorumlayıp elinizdeki duruma uydurmanız lazım. Başka türlü bir kıymeti yok yani. O Dede Korkut hikayesini dinleyip kim ne yapacak? Oradan ders çıkartıp onu uygulayabilmeniz lazım. En ünlü fıkrası ya tutarsa olan bir milletiz ve hiçbir şey denemiyoruz. Bir şeyler denemekten korkuyoruz. Nasıl olabilir yani? Büyük bir çelişki. Bunun ders kitaplarında okutulması olması lazım yani. Ya tutarsa. Bilim öyle oluyor. Evet, geçmişte onların yaptığı hatalardan bile ders çıkartmalısınız. Bilesi fazla yani. Geçmişte onların yaptığı hatalardan ders çıkartmalısınız. En kolay erişebileceğiniz insanlar onlar. Yani oturtsanız bana anlat deseniz zevkle anlatırlar. <laughs> Ben bu yayınları nasıl yapıyorum yani? İşte ona sıkıcı olarak bakmamak gerekiyor Furkan. Ölçüsü içerisinde dinlemek gerekiyor. Anlatsın yani. Bilmiyorum, benim bir tane dedem çok dindar bir adamdı. Dinci değildi, hiç dincilikle işi olmazdı. Aşırı dindar bir adamdı. Sonradan dindar olanlardan. Gerçekten inançlı. Her gittiğimde ziyaretini anlatırdı bana yani. Bir sürü şey anlatırdı dinle alakalı ve ben dinlerdim onu. O bir preaching. Birini ikna etmeye çalışıyor ya. Onun kullandığı taktikler benim için önemli. Beni ikna edemez ama eminim başkalarını ikna etmiştir. Ben bir dinleyeyim yani, bakalım hangi argümanları kullanıyor. Karşı argüman ne olabilir? Bunları bir dinleyeyim. Hangi yöntemlerle birilerini ikna etmeye çalışıyor? Belki oradan işime yarayacak bir bilgi çıkar. Öteki türlü ne oluyor? Boş boş konuşuyorlar. Boş boş dinliyorsun. Neden? O daha kötü işte. Sıkıcı olan o. Bir amaçla dinle ki en azından o kadar sıkıcı olmasın.